Kimi ünlü dini inancını veya bu konudaki düşüncelerini konuşmaktan kaçınıyor olsa da pek çok ünlü hem konuşmaktan hem de sosyal medyadan paylaşım yapmaktan kaçınmıyor. İşte son yıllarda dini konulardaki açıklamaları ve paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çeken ünlü isimler. Ivana Sert. Henüz Müslüman olmadığını, bir günde veya bir anda Müslüman olunmayacağını, zamanla bunun olacağını açıklayan Ivana Sert, Kur'an okuduğunu ve namaz kılmaya başladığını açıklamıştı. Erhan Çelik. Ünlü haber spikeri cuma namazlarını kaçırmayan isimlerin başında geliyor. Hatta Erhan Çelik, oğluyla beraber abdest aldığı fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşmış, birçok kişinin eleştirisini bile almıştı. Eski manken Tuğçe Kazaz, 2005 yılında Yunan Yorgo ile kilisede evlenip Hristiyan olmuştu. Budizm ve Hristiyanlıktan sonra tekrar Müslüman olan Kazaz, namazla boyun ağrılarımdan kurtuldum sözleriyle 2014 yılında dikkatleri üzerine çekmişti.
Benim boyun fıtığım ve sırt ağrılarım vardı. Ve namazda rükû ve bunu tekrarladığımızda 2 ya da 3 ay içerisinde bütün sırt ağrılarından ve boyun ağrılarından kurtulduğunu gördüm.
Tolgahan Sayışman 2012 yılında katıldığı bir programda namaz kılıyor musun sorusuna evet kılıyorum cevabını vermişti. O dönemden sonra Umre'ye giden Tolgahan Sayışman bu konuları çok fazla konuşmasa da dini inançlarını elinden geldiği kadar yerine getiren isimlerden. Seren Serengil. Bir dönem özel hayatında zor günler yaşayan ve namaz kılmaya başlayan Seren Serengil, "İşlerimden dolayı namazı bıraktım ama sonra başıma kötü olaylar gelmeye başladı. Artık bıraktığım namazıma yeniden başlıyorum. Namaz kıldığım zamanlar kendimi çok daha iyi hissediyorum" diyenlerden. Gökhan Özoğuz. Sosyal medyada abdest alırken çekilen fotoğraflarının paylaşılmasıyla namaz kıldığı anlaşılan şarkıcı, bu haberlerden sonra konunun hassas olduğunu ve bu konuda rant sağladığının düşünülmemesi için yorum yapmadığını açıklamıştı. Almeda Abazi. Survivor yarışması ile hayran kitlesi artan oyuncu aslen Müslüman olduğunu ancak Arnavutluk'ta yaşadığı dönemde dinine bağlı olmadığını açıkladı. Türkiye'ye geldiğinde Müslümanlığa daha çok bağlandığını ve şükretmek için namaza başladığını açıklamıştı. Murat Göğebakan. Yaradan'ın yasak ettiği hiçbir şeyi yapmamaya, hiçbir şeye dokunmamaya çalışıyorum. Adana'da dergah eğitimi aldım. Müziğe başladığım yıllardan beri namaz kıldığım açıklamasını yapıyorum demişti.
Burcu Çetinkaya 10 sene önce sigarayı, 6 yıl önce de alkolü bıraktım. 3 yıl önce namaz kılmaya başladım. Bunlar hep yavaş yavaş oldu açıklamasını yapmıştı. Müzik dünyasının hacı lakaplı ismi Mustafa Ceceli, eski eşi Sinem Ceceli ile hac vazifesi yaptığı fotoğraflarla gündeme gelmişti. Evliliğinin bitmesi ardından yapılan olumsuz eleştirilere de yine Bakara suresinden bir ayet paylaşarak cevap verdi Mustafa Ceceli. Bu paylaşımlarla hayranlarına üzeri kapalı bir şekilde kendisini yargılarken biraz daha adaletli olması konusunda bir çağrıda bulundu. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.